Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün anneliğin ilk günlerine döneceğim ve yenidoğan bakımı diyeceğim. Anneliğin ilk günlerine döneceğim. 14 günlük bir yeğenim var, kuzenimin çocuğu. 500 gram kıyma kadarmış çocuk, böyle bu kadar. Ondan sonra bir gittim, kucağa alsan alınmıyor, tutsan tutulmuyor. Ondan sonra gözünü kapatıyor, uyuyor, insan korkuyor falan. Hakikaten inanılmaz zor bir şey. Şu an anneliğinin ilk günlerinde olanlar için şunu söyleyeyim. O günler unutuluyor bir kere, hiç hatırlamıyorum. Ben sanki Emir doğduğunda da böyle tüfek gibi çocukmuş gibi geliyor. Ama halbuki o da 3,5 kilo bir çocuktu yani, gayet küçüktü. O zaman nasıl taşıyormuşum herhalde annelik içgüdüsü. İşte ilk banyosu, ilk emzik alışı, ilk biberon alışı, ilk serum fizyolojik sıkışım, ilk emzirişim vesaire, bunların hiçbirini unutamıyorum. Şu anda telaş olan, yeni bebeğim var Allah'ım ne yapacağım diyen herkesi de çok iyi anlıyorum. Ama benim şiddetle tavsiyem ilk bir ay, hatta ama mümkünse 2 ay kesinlikle yanınızda birileri olsun ve o kişi eşiniz olmasın. Yani çünkü ona hiç tahammül edilmiyor o ilk 2 ay. Eğer tabii yardım ediyorsa ve beklentisi yoksa okey. Ama eğer beklentisi var ve yardım etmiyorsa kesinlikle olmasa çok iyi olur. Zaten insan böyle kendinden birini istiyor. Ben mesela o dönem hep beni çocuklu arkadaşlarım ziyaret etsin, çocuksuz arkadaşlarım hiç aramasını istiyordum. Çünkü onlar böyle arayıp abuk subuk şuraya gittik buraya gittik diye anlatırken ben böyle ne zaman kalkacağım acaba buradan diye düşünüyordum. Ki ben ilk bir hafta hakikaten koltuktan kalkamadığımı hatırlıyorum. Devamlı Emir kucağımda emiyor vesaire. Ama yenidoğan bakımı hakikaten çok değişik bir serüven. Şimdi ikinci çocuğum olsa hakikaten ayakta sallar, o bir buraya atar bir buraya atar giderim. Ama öyle olmuyor ilki. O yüzden çok iyi anlıyorum sizi. Bu konuyla alakalı zaten belki Instagram'da takip ediyorsunuzdur. Elanur var. Maslak Acıbadem Hastanesi bebek hemşiresi. Onunla beraber bir canlı yayın yapma planımız var. İnşallah en kısa sürede gerçekleştireceğiz. O da çok tatlı, çok güzel paylaşımlar yapıyor. Çok da tatlı, Allah bağışlasın bir oğlu var. Tabii ben onun gibi böyle işte şunu yedirdim, bunu içirdim bilmem ne falan bunları paylaşamıyorum. Ama o çok daha işin uzmanı olduğu için hem yenidoğan bakımı bize çok daha iyi anlatır canlı yayında diye düşünüyorum. Yenidoğan bakımı ile ilgili sorduğunuz en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi bebek arabasıydı. Ben yeni doğanla alakalı size şiddetle şunu tavsiye ederim. Çocuğunuzu bebek arabasına ve otokoltuğuna mutlaka alıştırın. Bunun için çıngıraklı, renkli, tuşlu vesaire oyuncaklar alıp asabilirsiniz. Bu hakikaten size inanılmaz farklı bir rahatlık sağlayacak. Çünkü ben Emir'i o kadar küçüklükten beri pusetine koyardım ve pusette uyurdu. Beraber gezerdik. Yanında duruyor. Hakikaten en rahat dönemi ilk 3 ay. Ve devamlı işte sallıyorsun, uyuyor, emziriyorsun, uyuyor, meme veriyorsun, uyuyor vesaire. O yüzden hani mutlaka bunlara alıştırın. Banyo konusunda ben ayaklı küvet kullandım. İnanılmaz tedirgin oluyorduk biz. Çok korkuyorduk böyle aman düşecek, aman su gelecek, aman boğulacak bilmem falan. Halbuki çocuk öyle litrelerce suyun içinden çıkmış. Ama biz böyle acayip tedirgin oluyorduk. O konuda da mutlaka yanınızda biri olursa çok iyi olur. Emzik biz doğduktan 15 gün sonra doktorumuz verebilirsin dedi ve verdik. Avent'in kauçuk emziğini kullanıyorduk ama o çok böyle büyüktü ve düşüyordu devamlı. O yüzden daha küçüğüne geçmiştik sonradan. Emzik almayan çocuk almıyor vallahi. Ona yapılacak formülü ben bilmiyorum ama biberon almayan çocuğa yapılacak formülü biliyorum. Emir'le görüştürmek. Emir'le hangi çocuk görüştüyse biberon aldı sonrasında. Nasıl bir cok cok emiyorsa artık özendire özendire. İnanılmaz. Kim Görüştürse hepsi sonradan gittik Philips Avent'in bana ödül vermesi lazım. Yenilerini aldık onlara. O yüzden bu böyle etkileşim çok önemli bir şey çocukların arasında. Mutlaka böyle aynı yaş grubunda, aynı ay grubunda çocuklar varsa onlarla etkileşim haline getirip şey yapabilirsiniz. Çünkü biberon da emzikte çok büyük rahatlık. Yeni doğan bakımında aslında en önemli şey sizin kendinize bakımınız. Çünkü siz lohusasınız, süt veriyorsunuz. Psikolojiniz, fiziki özellikleriniz, yemeniz, içmeniz, her şeyiniz çok önemli. O yüzden kendinizi ihmal etmemenizi diliyorum. Uykuya hiç takılmayın. Gördüğünüz gibi ben hiç takılmıyorum. Bir kere bile uykusuz demedim değil mi şurada? Bir kere bile demedim. Uykuya takılmayın. O düzelir inşallah. İnşallah yani. 7'ye kadar yolu varmış. Benim daha 5 senem daha kaldı. O yüzden yani yeni doğan dediğiniz şey bir süreç. Bence tadını çıkartın. Boşu boşuna panik olmanın bir anlamı yok. Tabii ki hastalık, ateş ve özellikle öksürüğe çok dikkat edin. Hırıltılı öksürük ve ateş kesinlikle müdahale edilmesi gereken şeyler. Onun dışında doktorunuzu dinleyin. Kendi kendinize prospektüs okuyup bunu vermeyeceğim, bunu vereceğim diye tutturmayın. Siz bir tıp insanı değilseniz böyle fikirleriniz olamaz çünkü. Ve ben de hiç bunları dinlemiyorum zaten. O yüzden birbirinize hani evet tavsiye edebilirsiniz ama her çocuk kendine hastır ve kendine has bir DNA'sı vardır. Doktorunuz en iyisini bilecektir. Bunun dışında yenidoğan bakımı ile ilgili söyleyeceğim tek şey, dünyanın en güzel varlığına sahipsiniz. İlk 3 ay en kolay dönemleri. Tadını çıkartın. Bol bol bakın. Ne isterseniz YouTube kanalımda videomun altına yorum yapabilir ya da Instagram'da bana DM atabilir ya da takip edebilirsiniz. Haftaya yine aynı gün bambaşka bir konuyla karşınızda olmak dileğiyle bebişlerinizin gözlerinden öpüyorum.